Merhabalar, Urfa'nın Birecik ilçesinde biri ya da birileri gerginliği tırmandırmaya devam ediyor. Dün gece saatlerinde DEM Parti'nin ilçe örgütüne bir silahlı saldırı gerçekleşmiş ve ilçe binasına on dört kurşunun isabet ettiğini öğrenmiştik. DEM Parti Urfa İl Örgütü az önce yapmış olduğu açıklamada Birecik'te seçim sonrası DEM Parti'den istifa eden Mehmet Begit'in kardeşi Halil Begit'in parti binasına dönük saldırıya dair soruşturma kapsamında gözaltına alındığını söyledi ve DEM Parti Urfa İl Örgütü'nün bu açıklamasının yanı sıra birileri kendi adına alengirli işlere girerken aynı zamanda başkasının adına da girmiş. Nasıl yani diye soracak olursanız Mehmet Begit'in beraber istifa ediyoruz diye ismini açıkladığı belediye meclis üyesi Ahmet Arar'ın istifa etmediği ve toplantının içeriğinden bihaber olduğu ortaya çıktı.
Ben Ahmet Arar, Asmanlı Ahmet Arar, DEM Parti e, meclis üyesiyim. E, Mehmet Begit'in e, istifa ettiği dört kişiden biriyim. E, Ben istifa etmedim. Beni de beraberinde e, istifa etmemi istedi. E, maddi, manevi e, destek sağlarım dedi. E, ben kabul etmedim. Biz beraber çalıştık. E, beraber çabaladık, yorulduk. E, kadın, erkek, köy köy, kapı kapı, çalmadığımız kapı kalmadı. Herkesin emeği var dedim. E, yazık olur bir insanların emeğine dedim. E, fakat o ısrarla benim e, beraberinde istifa etmemi istedi. E, ben kabul etmedim. E, bayrağa, e, Atatürk posterine, e, mevcut Cumhurbaşkanı posterine e, hakaret oluyor dedi. E, ben o yüzden istifa edeceğim dedi. E, partiyle yürüyemeyeceğim dedi. Benim de beraberimde istifa etmemi istedi. E, ama ben kabul etmedim. E, öyle bir talep de e, gelmedi. Çünkü meclisten hiç geçmedi. E, hayır, öyle bir şey olmadı. E, e, kesinlikle e, ilçe yönetimi, e, il yönetiminden kesinlikle böyle bir talep gelmedi. E, meclisimizde de öyle bir şey geçmedi.
E, bizim e, anlaşmazlığımızın e, tek nedeni e, görev. Özellikle e, imar planlama üzerinde çok durdu. İmar planlamanın e, tek kişi tarafından e, karar verileceğini istedi. E, fakat meclisimiz bunu kabul etmedi. E, bütün kararların e, meclisten geçmesini istedi. E, e, Mehmet Begit kabul etmedi bunu. Yetkinin e, kendisinden olmasından yanaydı. E, fakat meclisimiz bunu kabul etmedi. O yüzden anlaşamadık. Bin kişinin iradesini çalmıştır, bu net. E,
Yani özetle rant için istifa etmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ya da Atatürk'ün posteri ya da Türk bayrağı ile ilgili açıklamaları tamamen aslında kendi çıkarlarını örtmek amaçlı. Bu arada meclis üyesini hatırlamayanlar için hemen böyle ekrana getireyim. Şimdi istifa eden meclis üyesi şuydu, hemen toplantı biliyorsunuz ki memleketin gündemine oturdu. Yani Mehmet Begit'in yanında bu meclis üyesi vardı. Diyor ki ben diyor toplantının içeriğinden bir haberdim diyor. Sonra tepki gösterdim ve sonra da zaten bu anlattıklarım onunla aramızda geçen konuşmalar diyor. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.